Bir kız çocuğu, bir zamanlar ormanın derinliklerinde atalarının şarkılarını duymuştu. Bu sesler zamanın sularında kaybolmadı. Şimdi başka bir çağda, başka bir dünyada yeniden doğmaya hazırlanıyordu. Günümüzün beton ormanlarında, neon ışıklarının altında bazı ruhlar hala geçmişin sesini duymayı başardı. Genç kadınlardan oluşan bir müzik grubu, atalarının mirasını hatırlamak ve yaşatmak için bir araya geldi. Grubun adını düşünürken başka hiçbir kelime bu kadar güçlü hissettirmedi: Ötüken. Çünkü bu sadece bir isim değil, bir çağrıydı. Kadim ruhların bugüne fısıldadığı bir söz. Stüdyolarında eski Türk ezgilerini modern ritimlerle buluşturuyorlardı. Davullar, gitarlar, elektronik sesler ve bozkırın esintisi bir araya geliyordu. Şarkı sözleri ataların duasını andırıyor, melodiler rüzgarla yarışıyordu. Her nota, her kelime, geçmişin küllerinden yeniden doğan bir umut gibiydi. Konserlerinde genç yüzler eski hikayelerin izini sürüyordu. Bazıları Ötüken'in adını ilk kez duyuyordu belki.